Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Haftalık kapanış hem kripto paralarda, yani hafta içi cuma günü itibariyle borsalarda da nasıl kapanışlar geldi bunlara göz atacağız. Ee, önemli kritik bir dominans sinyali var. Ee, bunu zaten bir önceki videoda dile getirmiştim. Ee, bu sinyal geldiği takdirde ikinci dalga hareketin altcoin'lerde başlayabileceğiyle ilgili bu hareket başlamış gibi gözüküyor. Bu hareketi inceleyeceğiz. Momentumu güçlü. Şu anda iyi giden altcoin'lere de bakacağız arkadaşlar. Ee, sizlerden gelen altcoin'leri de yarın canlı yayında inceleyeceğim. E, piyasa şu anda çok hareketli. Bugün çok konuşacağımız çok konu var. Dolayısıyla altcoin'lerin birkaçına vakit ayıracağım ama e, diğerlerine vaktim yetmeyebilir. Dolayısıyla da yarın bir canlı yayın yapalım akşam sekizde. Altcoin'lerinize hep birlikte bakalım. Bu e, yükseliş süreci, özellikle ilk dalga harekete gelmeyen altcoin'ler bu ikinci dalga harekette neler yapacak birlikte göz, gözleyelim. Ee, şimdi Bitcoin'de konuştuğumuz bir konu vardı biliyorsunuz, yüz on altı bin iki yüzün üstüne kapanış yapmamız gerekiyordu kalıcılık sağlayabilmek için. İki tane kritik nokta vardı burada. Birincisi yüz on altının üstüne gelecek kapanış. Bitcoin geçtiğimiz sefer bu bantta dururken arkadaşlar altcoin'ler çok iyi hareket ettiler. Dolayısıyla da benzer bir beklentiye girebilirdik. Ee, gerçekten de yüz on altı bin iki yüzün üstüne kalıcılığı sağladığımız anda altcoin tarafında dominans endeksinin düşmesiyle birlikte arkadaşlar çok sert bir hareket altcoin'lerde, özellikle Ethereum liderliğinde ciddi bir hareket geliyor piyasada. E, bunu konuşacağız, dominans endeksindeki tabloyu. Bitcoin'e biraz daha değinelim. yüz yirmi binin üzerine sürpriz bir fiyat hareketiyle ki şu anda piyasa biraz daha çok iyi olacak şekilde tabii ki bizim için altcoin'lere yoğunlaşmış durumda. Özellikle fiyat hareketlerinin çoğu şu anda dominans endeksinde sinyallerin çoğu. Dolayısıyla da altcoin'lere yoğunlaşmış bir hareket evet var. E, ama önümüzdeki süreçlerde yüz yirmi bin bandının biz kırıldığını görürsek de Bitcoin'de bir dalga hareketi gelebilir. Bir e, yeni tepeye gidebilir arkadaşlar Bitcoin. E, onun dışında buradaki alanın içerisine girdik. Alttaki alandan çıktık. Dolayısıyla bu alanda durmaya muhtemelen devam edecek. E, Bitcoin tarafı tekrardan bir kırılım gelirse yeni bir sinyal olarak paylaşırız. Ama şimdilik hareketli ortalamaları geri kazandık. Momentum tekrardan geri döndü. Yani şuradaki düşüş hareketi sonrasında dönüşüm sinyali için beklediğimiz her şey gerçekleşti arkadaşlar. Hareketli ortalamanın üzerine çıktık hızlı bir şekilde. Aynı zamanda yüz on altı bin iki yüzü yukarı yönlü kapattık. Şimdi geçelim asıl olayın döndüğü yere, dominans endeksi ve altcoin tarafına arkadaşlar. Ee, özellikle gelen bu Bitcoin haberinden sonra işte emeklilik fonlarının riskli ürünleri, kripto paralarında eklenmesiyle ilgili, eklenebileceğiyle ilgili ya da haberden sonra piyasa ciddi bir coşkuya kapılmıştı zaten. E, Bitcoin dönmüştü oradaki destek bölgesinden. Bugün de arkadaşlar önemli bir kırılım geliyor. Dominans endeksi yeni bir lokal dip yapıyor. Bu son derece önemli bir sinyal ve ikinci dalga fiyat hareketi için beklediğimiz en önemli sinyaldi. Bütün hafta bunu konuştuk. E, dominans endeksinde ne sinyalimiz vardı? Burada bir e, düşen kama ayı bayrağı vardı. Bu kırılınca ikinci dalga hareket gelecekti. Kırıldı. Kırılmasının onayı ise altmış buçuktaki bu lokaldeki dip bölgesi kırıldığında gerçekleşecekti. Şu anda onayı da gerçekleşti.
Dominans endeksi gözünü elli sekiz altmış elli dokuz yirmilerdeki bu bölgeye dikmiş gibi gözüküyor. Çok çok güçlü bir bölge değil arkadaşlar burası. Yani burayı e, rahat bir şekilde kırabilir. Dolayısıyla burada çok fazla e, destek alıp piyasanın yukarıya tekrardan döneceği bir durum söz konusu olmayabilir. Ama şimdilik hedef bölgesi elli dokuz seviyesi gibi gözüküyor dominans endeksinde. Önemli bölgeleri geride bıraktık. Bakın burası e, geride bıraktığımız altmış buçuk bölgesi geçtiğimiz fiyat hareketleri, Şubat ayındaki fiyat hareketlerinin dip bölgesiydi. Dolayısıyla buranın kırılması son derece önemli. Momentum neredeyse çok çok e, lehimize olacak şekilde aşağıya dönmüş durumda. Zaten dominansta e, fiyat hareketinin bu M A iki yüzün kırıldığı gün on yedi Temmuz iki bin yirmi beşte vermiştim zaten. Buradaki M A iki yüzün aşağıya kırılması günlükte her şeyi başlatan e, aslında ateşleyici hareketti. Altcoin'lerde özellikle Ethereum'da çok kritik bir tablo var. Ethereum lokal tepe bölgesini kırıyor arkadaşlar. Yani burada günlükte bakıyorum şu anda, yanılmayın, burada Ethereum Mart iki bin yirmi dörtte ulaştığı seviyenin üzerine çıktı arkadaşlar şu anda. Mayıs iki bin yirmi dörttekinin de üzerine çıktı. Aralık iki bin yirmi dörtteki sürecinde üzerine çıktı. Yani, e, geçtiğimiz yıllarda gelen iki bin yirmi bir yılı hariç gelen tüm tepe bölgelerini kırmış oldu bu gelen fiyat hareketiyle. E, ve hafta sonunda yapması bunu ekstra güzel çünkü piyasalar sakin şu anda. Global taraftan gelecek, e, kötü bir sinyal, kötü bir haber yok. Bitcoin tarafı yüz on altı bin üzerinde yatayda. Aslında Ethereum önü şu anda gayet açıldı, e, ve bu hareketin devamının geleceğini de biz bekleyebiliriz. E, nereye peki? Yıllardır beklediğimiz arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılından beri aslında iki bin yirmi ikiye geçerken ayı sezonu başladığından beri beklediğimiz eski tepe bölgesine nihayet gözünü dikti ve gidiyor gibi gözüküyor Ethereum. dört bin sekiz yüz hedef bölgesi olacaktır. Ara bölgelerde durabilir. Bir hafta durur, iki hafta durur, sonra tekrar hareketlenir. E, önceki fiyat hareketi gibi şöyle ufak bir düzeltme yaparak te-, tepe bölgesini tekrardan test edebilir. Ama nihai olarak gözünü diktiği hedef, son gideceği konum olarak gözünü diktiği hedef dört bin sekiz yüzdeki eski tepe bölgesi. O bölgeyi kırarsa arkadaşlar işte o zaman yeni bir hikaye, altcoin boğası süreci Ethereum liderliğinde başlamış olacaktır diye düşünüyorum ben. E, çok önemli bir altcoin arkadaşlar. E, bunu lütfen unutmayalım. Bir yıl, iki yıl belki çok konuştuk üstüne biz. Ethereum tarafında gelecek kritik sinyaller, yukarı yönlü yükseliş hareketleri, sert fiyat hareketleri komple marketi, altcoin marketini etkiliyor ve iyi etkiliyor diye konuşuyorduk. Gerçekten de Ethereum'da fiyat hareketleri gelirken, e, diğer ürünlerde de geldiğini gözlemliyoruz. Ethereum Bitcoin tablosu agresif bir kırılım yaptı ve gerçekten yine tespit ettiğimiz dip bölgelerinden biraz aşağıya şöyle aldılar. Hatırlayın bir ara son Ethereum alımı yaptığım yer benim de kanalda sizlerle paylaştım. E, bin dört yüz bin beş yüzlü bölgelere şöyle bir temizlik hareketi geldi ve sonrasında ciddi bir kalkış hareketi. Yani oradan neredeyse, e, şu anda üç x olacak arkadaşlar Ethereum ve çok da bir zaman geçmedi. E, sadece üç dört aylık gibi bir süre geçti. Mayıs ayının, e, başında gelmişti o fiyat hareketi. Dolayısıyla da büyük altcoin, işte Artık bu yükselmez, hantal kaldı, mimlere yönelelim gibi düşüncelere kapılmaya gerek yok. E, büyük ürünlerde özellikle dominanstaki sert düşüşler büyük ürünleri daha çok etkiliyorlar arkadaşlar. Mimler dönem dönem her zaman yükselebilir. Yani dominans tepedeyken rally yaptıklarını gördük bazı ürünlerin. Yeni bir haber dalgası çıkıyor, yeni bir e, coşkuya kapılıyor piyasalar. Bir ünlü paylaşıyor, atıyorum e, o altcoin'i bir anda coşuyor. Meme tarafı dominans endeksine o kadar sert bağımlı değil. Doge, Shiba, Pepe gibi top listedeki ürünleri ayrı tutuyorum bakın. E, ama dominans endeksinde fiyat hareketlerinde asıl e, listedeki en iyi altcoin'ler etkileniyorlar. İşte e, bunlardan birisi Ripple, diğeri Sol. E, Ethereum zaten konuştuk. Sui de yine e, dört dolar benim sevdiğim bölgeye geliyor. dört doların üzerine kendine attığı anda neredeyse garanti olacak şekilde dört otuz dört kırklara her zaman kendini atıyor arkadaşlar. Çok ilginç bir ürün. E, bakalım bu defa da gelecek mi? dört dolar üç doksan altının üzerine çıktığında dört otuzlara sert fiyat hareketleri çok sık yapıyor Sui. E, Sui'de momentum pozitif olduğunu zaten konuştuk. Yükselen trendimiz var. Bu trend kırılana kadar negatif bir şey konuşmaya gerek yok. E, altcoin'lerde şu anda sakin sakin ilerlememiz gerekiyor. E, T P alınacak konumda da değiliz pek çok altcoin'de arkadaşlar. Biliyorum pek çoğunuzda bir ufak bir paranoya var. Yani altcoin'ler yükseldi. E, bir iki gün sonra ya da bir hafta yükselecekler. Sonra yine bir ay, bir ay, üç ay, bir yıl çakılacaklar. Hemen kaçalım mantığıyla düşünenler vardır aranızda. Şu anda dominansta gelen sinyal uzun süredir önemli bir sinyal. Uzun süre sonra gelen o Temmuz ayındaki hareket. on yedi Temmuz'da gelen M A iki yüz kırılımı şu anda ikinci dalga başladı. Dolayısıyla da şu anda hali hazırda bir altcoin rallisinin içerisindeyiz. Önemli olan nokta şu: hangi altcoin'lere vuruyor bu rally, hangi altcoin'lerde o kadar da işlemiyor. Mesela önümde şu anda G R T açık, neredeyse e, komple dipte yataya bağlamış durumda. Ama e, biz momentumu pozitiflerine konuşuyorduk. Ethereum konuşuyorduk, Sui konuşuyorduk, Ripple konuşuyorduk. Bu ürünlerde e, hatırı sayılır fiyat hareketleri var arkadaşlar. Direnç tepe bölgelerini, hedef bölgelerini, potansiyel pozisyon bölgelerini hep birlikte konuşuruz ama pek çoğunu zaten sizlerle konuştuk. Özellikle Ethereum tarafında. E, dolayısıyla da yeni eklemelerimizi de yarın canlı yayında birlikte konuşur yaparız. E, piyasada çok çok yoğun bir hafta geçireceğiz arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadar sizlerin yanında olmaya, destek olmaya çalışacağım. E, altcoin'leri inceleyeceğiz beraber. Hiç merak etmeyin. Şu anda komple ibre altcoin tarafına döndü. Dolayısıyla da e, Bitcoin yatayda kalsın yüz on altı üstünde. Biz her gün altcoin bakalım. Yeni fiyat hareketleri yakalayalım. E, istediğimiz senaryo bu aslında. Benim de keyif aldığım senaryo bu aslında arkadaşlar. Nasdaq tarafı borsayı nasıl kapattı? Son olarak ona bakalım A B D piyasalarında e, ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. E, Nasdaq yeni tepe yapamadan kapattı. Bu çok kötü bir sinyal değil yani ama yine de e, iyi bir sinyal de değil arkadaşlar. E, tepe bölgesini kıramadan dirençte kapatmış oldu. Dolayısıyla da burada bir sonraki fiyat hareketinde Aşağı yönlü pazartesi salı itibariyle satış yeme riski var. Ee, bir diğer önemli nokta kanalı tekrardan geri kazandı. Kanalı tekrardan geri kazanması üste mi yürüyor acaba, kanalın üstünü mü test edecek diye de e, düşündürüyor. Dolayısıyla da Nasdaq'ta çok net bir sinyalim yok. Çünkü son zamanlarda son iki üç gündür gelen haberler kripto odaklıydı arkadaşlar. Piyasadan ayrıştık. Her zaman ne söylüyordum lütfen unutmayın. Piyasalar düşerken ya da tırnak içerisinde ayı sürecindeyken Nasdaq'la beraber ilerliyoruz biz ama piyasalar iyileştiğinde ayrışmalar başlıyor. Bu hem Nasdaq kripto paralar için geçerli hem de arkadaşlar altcoin'ler için de geçerli. Altcoin'lerin birbirinden ayrıştığı noktaya şu anda geldik. Dominans endeksindeki fiyat hareketi sebebiyle bir altcoin yükselirken diğeri düşecektir. E, ya da diğeri yatayda kalacaktır. Bunları iyi tespit ettiğimiz sürece bu süreci karlı geçireceğiz diye düşünüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize mutlu güzel hafta sonları diliyorum. Yarın yirmi sıfır sıfırda Türkiye saatiyle canlı yayında buluşmayı unutmayın benimle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.